Kritik bir maç başlıyor. Top ilk tercihi süper güç oldu. İlk gol geldi. Küçük kale özel gücü kullanıldı. Kafayla topu uzaklaştırdı. O kadar kolay değil dedi. Yukarıdan gol peşinde. Direğe çarptı. Panter kesildi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Havadan vuruş. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Topa vuracak. Bu kez kafayla gol geldi. Kale direğini akıllıca kullandı. İyi vurdu. Maç şimdi iki bir. Şansını üst taraftan deniyor. Allah'ım gol! Oradan golü var. Maç üç iki. Maçı yarıladık. Beraberlik golü her an gelir. Kendi kalesine attı. Havadan vurdu. Bu fark kapanabilir. Top direği yaladı. Havadan vuruş. Topu havada tuttu. Gol, gol, gol. Maçta son düzlüğe girildi. İnanılmaz bir gol. Nefis. T V ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Güzel bir kafa vuruşu. Direğe çarptı. Şansını üst taraftan deniyor. Gol! Ve son on saniyeye girdik. Sürekli doksanı görüyor. Direkleri dövüyor. Gol, gol, gol. Maç bitmek üzere. Yukarıdan gol peşinde. doksan saniye sona erdi. Bol gollü bir maç oldu. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Kafa topu iki süper ve işte ilk gol. Top yürütüldü. Üstten gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Sürekli doksanı görüyor. Kafasıyla vurdu. Yukarıdan gol peşinde. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Kale önünde savunma yapıyor. İyi vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Oradan golü var. Ve top ağlarda. Üstten gol peşinde.
Ağları deldi. Havadan vurdu. Ayağının içiyle vurdu. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Beraberlik için baskı. Skor iki iki. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Ceza sahasına doğru durum üç iki. Her şey henüz bitmedi. Golü üstten arıyor. Gol! İyi vurursa gol olur. Maçın son otuz saniyesi. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. İyi bir vuruş gelmedi. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Şimdi ateşli bir şut. Gol! Ateşli topu ağlara roket gibi yolladı. Direkt. Kafa vuruşu geldi. Maç bitmek üzere. İnanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vurdu. Direkten döndü. Maçta son anlar. Daha iyi vuruşlar ve maç bitti. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Ve süper gücünü erken kullandı. Top büyük top kullanıldı. Topu direğin oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Çok fazla savunmada kalıyor. Top ağlarda ve gol. Yukarıdan gol peşinde. Maç iki bir. Golü üstten arıyor. Şanssız direkten sekiyor. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Ayağının içiyle vurdu. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Güzel bir kafa vuruşu. Top neredeyse tribünlere gitti. Üstten gol peşinde. Maçı yarıladık. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Kendi kalesine attı. İyi vurursa gol olur. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Ağları deldi. İyi vurdu. Maçta yavaş yavaş bu golden sonra süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Golü üstten arıyor. Hakem olay yerinde. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Mükemmel bir kafa golü. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Şimdi son yok böyle bir gol. Güzel şut. İşte gol. İşte gol. Maç bitmek üzere. Şansını üst taraftan maç sona erdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
<laughs>